Merhaba dostlar, kamburluk için top yardımlı bir egzersiz göstereceğim. Topu her iki kürek kemiğimizin orta noktasına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Kollarımızı önde olacak şekilde bekliyoruz ve arkaya doğru sırtımızı dikleştiriyoruz. Başımız yukarıda, göğüs bölgesinin açıldığını, gerildiğini hissedelim. Son noktada birkaç saniye bekledikten sonra kollarımızı tekrar öne getiriyoruz. İkinci egzersizimizde ise kolumuz öndeyken arkaya doğru esnetiyoruz. Bu esnada sırtımızdaki topu sıkıştırıyoruz. Aynı zamanda pektoral dediğimiz göğüs bölgesinde gerginliğini hissetmemiz gerekiyor. Başlangıç pozisyonuna döndüm. Arkaya doğru kolumu aldım. Gerginliği hissettim. Birkaç saniye bekleyip tekrar aynı pozisyona geldim. Ve son olarak kollarım yine öndeyken yukarıya doğru kaldırıp topu sıkıştırıyorum. Birkaç saniye bekleyip aşağı indiriyorum kollarımı. Yukarı kaldırdım. Başım yukarıda, topu sıkıştırıyorum. 3-5 saniye bekledikten sonra başlangıç pozisyonuna geri dönüyorum. Bu egzersizleri yaptıkça daha dik bir postürünüzün olduğunu göreceksiniz. Teşekkür ederim.